Bugün elimizdeki kaynaklar oldukça ilginç, hatta birbiriyle çelişkili görünen iki büyük tabloyu önümüze koyuyor.
Evet.
Bir tarafta ekonomi yönetiminden gelen tarihi zirveleri gördük, rekorlar kırdık gibi açıklamalar var. Diğer tarafta ise milyonlarca emeklinin alım gücü ve geçim sıkıntısıyla ilgili endişeleri.
Aynen öyle.
Bizim bu analizdeki göreviniz bu iki tablonun neden birbiriyle çelişmediğine, aksine aynı madalyonun iki farklı yüzü olduğunu anlamak.
Rakamların, siyasi demeçlerin ve ekonomik hedeflerin arkasındaki asıl hikaye ne? Gelin bu denklemin parçalarını birlikte birleştirelim.
Kesinlikle öyle. Bu denklemi çözmeye de en tepeden, yani Cumhurbaşkanı'nın son açıklamalarından başlamak sanırım en doğrusu olur.
Evet.
Kaynaklarımıza göre konuşmanın ana odağında enflasyonla mücadele ve hayat pahalılığı vardı. Özellikle güzel sonuçlar alındığı ve geleceğe dair hani olumlu bir beklenti çizildiği görülüyor. Evet, bu güzel sonuçlar söylemi önemli. Kaynaklarda geçtiğimiz yılın %30'luk bir enflasyonla kapatıldığı ve bu yıl için hedefin çok daha aşağıda olduğu belirtiliyor. Şimdi ilk bakışta enflasyonun düşmesi herkes için iyi bir haber gibi duruyor. Ama burada emekliler için bir bit yeniği olabilir mi?
İşte tam da meselenin kalbine dokundunuz. Çünkü emekli maaşlarına yapılacak yasal zamlar doğrudan Türkiye İstatistik Kurumu'nun yani TÜİK'in açıkladığı resmi enflasyon oranlarına endeksli.
Hı.
Dolayısıyla enflasyonu daha da düşüreceğiz hedefi, aynı zamanda gelecek dönemlerdeki yasal zam oranları da matematiksel olarak daha düşük olacak anlamına geliyor. Bu denklemin birinci ve en kritik parçası.
Bir saniye, bu bana biraz çelişkili geldi. Yani bir yandan vatandaşa enflasyon canavarını yeniyoruz, alım gücünüz artacak, rahatlayacaksınız deniyor. Diğer yandan bu başarının bir sonucu olarak gelecekteki maaş artışları daha sınırlı kalacak.
Evet.
Bu nasıl bir rahatlama vaadi? Sizin için enflasyonu düşürdük, bu yüzden size daha az zam yapacağız demek gibi bir şey değil mi bu?
Evet, elindeki kaynaklar tam da bu ince çizgiyi, bu örtük çelişkiye işaret ediyor. Analizlere göre eğer maaş artışına refah payı gibi ek bir unsur eklenmezse, sadece düşen enflasyon oranına göre yapılacak bir zam kaybedilen alım gücünü telafi etmeyecek.
Anlıyorum.
Yani fiyat artış hızı yavaşlasa bile cebe giren para reel olarak artmadığı için vaat edilen o mutfağa, pazara yansıyacak rahatlama hissi oluşmayabilir.
Peki hükümetin genel anlatısı ne bu durumda?
Tüm dünyayı saran küresel krizi en az hasarla atlatıyoruz. Hatta ekonomik olarak büyümeye devam ediyoruz. Sabırlı olursak bu sürecin sonunda hepimiz rahata ereceğiz.
Anlıyorum. Yani büyük resim bu. Sabredin, gemiyi güvenli limana yanaştırıyoruz.
Peki bu büyük strateji konuşulurken somut olarak bugün insanların banka hesabını ilgilendiren bir gelişme var mı? Çünkü vaatler geleceğe dönük ama faturalar bugüne ait.
Var. Tam da bu noktada Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın bir duyurusu devreye giriyor.
Evet.
Bakan, emekli sandığına tabi olan yani yaklaşık 2,5 milyon memur emeklisinin maaş farklarının cuma günü hesaplarına yatırılacağını açıkladı. Bu, zam oranlarının yarattığı genel hayal kırıklığının ortasında gelen en azından bir grup emekli için somut bir ödeme haberi. Zamanlaması oldukça manidar, beklentilerin karşılanmadığı bir ortamda en azından bir ödemenin yapılıyor olması. Ama bu denklemin sadece küçük bir parçası gibi duruyor.
Kesinlikle.
Çünkü bir de Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in çok daha büyük bir ekonomik başarıyı duyurduğu açıklaması var. Bu ikisi arasında nasıl bir bağ kurmalıyız? İşte şimdi denklemin en can alıcı noktasına geldik. Bakan Şimşek, Merkez Bankası'nın brüt döviz rezervlerinin 205 milyar dolar ile tarihin en yüksek seviyesine ulaştığını duyurdu. Ve kritik olarak şunu ekledi: Uluslararası standartlara göre rezerv yeterliliği sağlanmıştır. Rezerv yeterliliği sağlanmıştır.
Evet, bu cümle son aylarda izlenen tüm ekonomi politikasının anahtarını içinde barındırıyor olabilir.
Durun bir dakika. Uluslararası standartlara göre rezerv yeterliliği kulağa çok teknik ve ağdalı bir ifade gibi geliyor. Bizim gibi ekonomist olmayanlar için bu tam olarak ne anlama geliyor? Bir ülkenin acil durumlar için kenara ayırdığı birikmiş parası, bir tür şey gibi mi, kefen parası gibi bir şey mi? Ve bu kumbarayı doldurmak neden birdenbire bu kadar hayati hale geldi?
Çok güzel bir benzetme. Basitçe anlatmak gerekirse evet, bir ülkenin döviz rezervleri onun en büyük finansal güvencesidir. Tıpkı bir ailenin zor günler için biriktirdiği para gibi.
Hı. Bu rezervler ani bir ekonomik şokta, dış borç ödemelerinde veya kur dalgalanmalarında kullanılır. Rezerv yeterliliği ise uluslararası yatırımcıların, kredi derecelendirme kuruluşlarının bir ülkeye bakarken sorduğu ilk sorulardan biridir. Bu ülkenin kasası ne kadar dolu, başı sıkışırsa borcunu ödeyebilir mi?
Anladım. Eğer kasanız doluysa size daha ucuza borç verirler, ülkenize daha güvenle yatırım yaparlar. Kısacası bu sizin uluslararası finans arenasındaki itibarınız ve güvenilirliğinizdir.
Anladım. Yani bu sadece içeride kasada para biriktirmek değil, aynı zamanda dışarıya, dünyaya, bakın biz mali olarak güçlüyüz, bize güvenebilirsiniz mesajı vermek. Peki kasadaki bu rekor seviyedeki paranın emeklinin cüzdanındaki eksilen parayla ne ilgisi var?
İşte bu bağlantıyı kuramıyorum.
Bağlantı sandığımızdan çok daha doğrudan. Elimizdeki kaynaklardaki analizlere göre hükümetin emekli zammı konusunda neden bu kadar temkinli, hatta kaynakların ifadesiyle kısıtlı davrandığının temel sebebi tam olarak bu hedef.
Yani
Bir süredir devam eden sıkı para politikası, harcamaların kısılması ve bunun sonucunda emeklilerin yaşadığı alım gücü kaybının arkasında bu rezerv yeterliliği hedefine ulaşma amacı yatıyor. Öncelik hazineyi güçlendirmek, uluslararası piyasalara güven vermek ve ekonomik istikrarı sağlamak olarak belirlenmiş. Yani kaynaklar bize şunu söylüyor. Emeklilerin cebine girmeyen her kuruş aslında dolaylı olarak bu uluslararası güvenilirlik kumbarasına atıldı ve asıl siyasi tercih yarınki ekonomik istikrar vaadi için milyonlarca insanın bugünkü geçim sıkıntısına katlanmasını istemek oldu. Bu çok net bir tercih. Analizler tam olarak bu trade-off'u, yani bu değiş tokuşu vurguluyor. Mehmet Şimşek'in açıklamasındaki o artık bu yeterliliği sağladık ifadesi bu yüzden çok kritik.
Evet.
Bu ekonomi yönetiminin siyasi iradeye hedefimize ulaştık, belirlediğimiz tarihe kadar sabrettik ve başardık, artık sonraki adımları düşünebiliriz mesajı verdiği şeklinde yorumlanıyor.
Peki bir tarih var mı?
Kaynaklar bu sabır döneminin sonunun özellikle Haziran sonrası bir zaman dilimini işaret ettiğine dair yorumlar içeriyor.
Peki bu rezerv hedefi tek sebep mi? Yoksa kaynaklar başka mali baskılardan da bahsediyor mu? Yani bu bütün yükü emeklinin omuzlarına yıkan, popüler olmayan bir politikayı meşrulaştırmak için kullanışlı bir argüman olabilir mi?
Bu çok önemli bir soru. Kaynaklar rezerv hedefinin ana motivasyon olduğunda hemfikir. Ancak elbette bütçe disiplini, enflasyonla mücadele kapsamında genel olarak kamu harcamalarının kontrol altında tutulması gibi başka faktörler de var. Fakat emekli maaşları gibi devasa bir bütçe kaleminde bu kadar kısıtlı bir artış yapılması ancak rezerv biriktirme gibi çok büyük ve öncelikli bir makroekonomik hedefle açıklanabiliyor. Diğer faktörler yardımcı rollerde kalıyor. Anlaşıldı. Ekonomi yönetiminin stratejisi bu. Önce kasayı doldur, uluslararası güveni kazan, sonra içerideki yaraları sarmaya başla. Peki bu yaklaşıma siyasi yelpazenin diğer tarafından nasıl bir tepki geliyor? Ana muhalefet partisi bu tabloyu nasıl okuyor?
Muhalefetin tepkisi oldukça sert ve net. CHP'den yapılan açıklamalarda durum arsızlık ve vicdansızlık gibi çok ağır ifadelerle nitelendiriliyor.
Oldukça sert ifadeler.
Evet.
Emekliyi açlığa mahkum ettiğini söyledikleri bu yaklaşıma karşı mücadelenin sonuna kadar süreceği mesajı veriliyor.
Yani siyasi mücadele alanının merkezine emeklilerin durumu oturtulmuş durumda.
Bu tepkinin zamanlaması da dikkat çekici sanırım. Kaynaklarda özellikle en düşük emekli aylığına ilişkin meclis düzenlemesinin gece geç saatlerde yapıldığı ve kamuoyunun konunun tüm vahametini yeni yeni anladığı vurgulanıyor.
Doğru.
Muhalefet, artan bu toplumsal farkındalık üzerinden siyasi baskıyı arttırmaya hedefliyor gibi görünüyor.
Kesinlikle. Muhalefet, meselenin sadece teknik bir zam oranı olmadığını, aynı zamanda bir vicdan ve adalet sorunu olduğunu savunarak konuyu ahlaki bir zemine çekiyor. Bu da siyasi tartışmayı daha da alevlendiriyor.
Peki bu sert ifadelerin ve ahlaki duruşun arkasında somut bir alternatif politika önerisi var mı? Yani kaynaklar bu konuda ne diyor? Muhalefet, rezerv biriktirmek yanlıştır mı diyor ya da emekli maaşlarını finanse etmek için başka yollar var. Örneğin servet vergisi getirelim, bazı büyük projeleri erteleyelim gibi bir karşı plan mı sunuyor?
Hı hı.
Hükümetin ekonomi stratejisine temelden mi karşılar yoksa sadece uygulama biçimini mi eleştiriyorlar?
İşte bu analizlerde biraz daha zayıf kalan bir nokta. Kaynaklar, muhalefetin tepkisinin daha çok mevcut durumun eleştirisi ve reddiyesi üzerine kurulu olduğunu gösteriyor. Sert bir dille yapılan yanlıştır ve kabul edilemez deniliyor.
Anladım.
Ancak bu eleştirinin yanında doğrusu şudur diye formüle edilmiş detaylı ve alternatif bir ekonomik model sunumuna pek rastlanmıyor. Eleştiri daha çok mevcut politikanın yarattığı sosyal maliyetler ve adaletsizlikler üzerine odaklanmış durumda.
Yani sizin stratejiniz vatandaşı eziyor argümanı ön planda.
Aynen öyle. Bizim alternatif stratejimiz budur demek yerine o argüman kullanılıyor.
Anlıyorum. Yani tartışma hangi yol daha doğru ekseninden çok izlenen yolun faturası kime çıkıyor ekseninde yürüyor. Bu da aslında siyasetin doğası gereği oldukça anlaşılır bir durum. Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir özet çıkıyor?
Bir tarafta enflasyonla mücadeleyi ve uluslararası finansal itibarı önceleyen, uzun vadeli istikrar için kısa vadeli fedakarlık kaçınılmazdır diyen ve artık bu hedefe ulaştığını ilan eden bir hükümet var.
Evet.
Diğer tarafta ise bu fedakarlığın yükünü taşıyan, alım gücü erimiş milyonlarca emekli ve bu durumu siyasetin merkezine taşıyarak hükümeti adaletsizlikle suçlayan bir muhalefet bulunuyor. Karşımızdaki temel gerilim, soyut bir makroekonomik stratejiyle milyonlarca insanın somut, acil ve günlük geçim ihtiyacı arasında yaşanıyor.
Gerçekten de tablo çok netleşti. Yani tüm bu analizden sonra anlıyoruz ki yaşananlar bir tesadüf veya kötü yönetimden ziyade bilinçli bir ekonomik tercihin sonucu. Bir hedef belirlenmiş ve o hedefe ulaşmak için belirli bir kesimin refahı ikinci plana atılmış.
Evet.
Şimdi ekonomi yönetimi o hedefe ulaşıldığını ilan ettiğine göre tüm bu gelişmeler ışığında sizin ve benim aklımızdaki en temel soru sanırım aynı.
Kesinlikle.
O soru da şu: madem rezerv yeterliliği hedefi başarıyla tamamlandı ve bu sürecin en büyük yükünü dar gelirli kesimler ile emekliler taşıdı, peki bu finansal istikrar, bu başarı ne zaman ve ne ölçüde somut bir refaha dönüşecek?
Evet.
Kısacası yapılan fedakarlığın karşılığı ne zaman alınacak? Yoksa kumbara dolduktan sonra yeni bir hedef mi belirlenecek? İşte önümüzdeki ayların en kritik gündem maddesi tam olarak bu olacak. Görev tamamlandı açıklamasının ardından atılacak adımlar, bu stratejinin gerçekten geçici bir fedakarlık mı yoksa kalıcı bir gelir transferi mi olduğunu hepimize gösterecek. Bu konudaki gelişmeleri takip etmeye ve aktarmaya devam edeceğiz.